Çünkü ben, çünkü ben o saatlerde seni düşünür ve seni yaşarım. Hayal içinde perişan yürürüm. Sen de karanlığın sustuğu yerde beni unutma, beni unutma, beni unutma.
Bir gün gelir de unuturmuş insan en sevdiği hatıraları bile. Bari sen her gece yorgun sesiyle saat on ikiyi vurduğu zaman beni, beni unutma, beni, beni unutma, beni, beni unutma. Çünkü ben her gece o saatlerde seni yaşar ve seni düşünürüm. Hayal içinde perişan yürürüm. Sen de karanlığın sustuğu yerde beni, beni unutma, beni, beni unutma, beni, beni unutma.
O saatlerde serpilir gülüşün bir avuç su gibi içime ey yar. Senin de başında o çılgın rüzgar deli deli esiverirse bir gün, beni unutma, beni unutma. Ben, ben ayağımda çarık, elimde asa senin için şu yollara düşmüşüm. Senelerce sonra sana dönüşüm bir mahşer gününe de rastlasa beni unutma, unutma. Hala duruyorsa yeşil elbisen, onu yalnız bir gün benim için giy. Saksındaki pembe karanfilde çiğ ve bahçende yorgun bir kuş görürsen beni unutma, beni unutma. Büyük acılara tutuştuğum gün çok uzaklarda da olsan yine gel, bu ölürcesine sevdiğine gel.
Sevdiği hatıraları bile
Ne olur, ne olur Allah'a kavuştuğum gün beni unutma, unutma.
bari sen her gece yorgun sesiyle saat on ikiyi vurduğu zaman beni, beni unutma, Beni, beni unutma. Beni, beni unutma. Çünkü ben her gece o saatlerde seni yaşar ve seni düşünürüm. Hayal içinde perişan yürürüm. Sen de karanlığın sustuğu yerde beni, beni unutma. Beni, beni unutma. Beni, beni unutma.
Çünkü biz o saatlerde sizi düşünür ve sizi yaşarız. Siz de karanlığın sustuğu yerde bizleri, bizleri unutmayın, unutmayın. Teşekkür ediyorum.
Ben genç arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bize güzel bir nostalji yaşattılar. Şairimizin ölümünün otuzuncu yılında düzenlediğimiz bu anma gecesi öncesinde Ümit Yaşar Oğuzcan'ın şiirlerini okuma yarışması düzen, okuma yarışmasını düzenlemeyi hedefledik. Kaymakamlık makamımızın olurlarıyla Tarsus Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı yirmi beş lisemize duyuru yaptık. sekiz Kasım'da yaptığımız ön elememize yirmi beş lisemizin on beş tanesinden yetmiş iki tane müracaatımız oldu. yetmiş iki müracaattan on üç tanesi on beş Kasım'da finalde yarışmaya hak kazandılar. Öğrencilerimizin hepsi birbirinden güzel, pırıl pırıl yorumlarıyla gerçekten finalde jüri üyelerimizi zorladılar değerli konuklar. Bizlere de çok duygusal anlar yaşattılar. Öyle zamanlar oldu ki gözyaşlarımızı tutamadık. Bunu itiraf etmek istiyorum. Bugün ilk üçe giren arkadaşlarımız performanslarını bir kez de sizlerin huzurunda sergileyecekler ve ödüllerini burada, bu sahnede alacaklar. Ben üçüncülüğü alan arkadaşımdan başlamak istiyorum. Tarsus Sesim Sarpkaya Fen Lisesi'nden Muhammed Furkan Cenger.
Ayrılık diye bir şey yok. Bu bizim yalanımız. Sevmek var aslında. Özlemek var. Beklemek var. Şimdi neredesin? Ne yapıyorsun? Güneş çoktan doğdu. Uyanmış olmalısın. Saçlarını tararken beni hatırladın değil mi? Öyleyse ayrılmadık. Sadece özlemliyiz ve bekliyoruz. Zamanı hatırlatan her şeyden nefret ediyorum. Önce beklemekten. Ömür boyunca ya bekliyor ya bekletiyor insan. İkisi de kötü, ikisi de hazin tarafı yaşantımızın. Bir çocuğun önce doğmasını bekliyorlar. Sonra yürümesini, konuşmasını, büyümesini. Zaman ilerliyor, bu defa para kazanmasını, kanunlara saygı göstermesini, insanları sevmesini, aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar. Ve sonra ölümü bekleniyor insanoğlunun. Ya o, ya o. İnsanlardan dostluk bekliyor. Sevgilisinden sadakat, çocuklarından saygı ve bir parça huzur bekliyor. Saadet bekliyor yaşamaktan. Zaman ilerliyor, bir gün o da ölümü bekliyor artık. Aradıklarının çoğunu bulamamış, beklediklerinin çoğu gelmemiş bir insan olarak göçüp gidiyor bu dünyadan. İşte yaşamak maceramız bu. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak ve yaşayıp beklerken ölmek. Özleme bir diyeceğim yok. O kömür kırıntıları arasında parlayan bir cam parçası. O nefes alışı sevgimizin, kavuşmalarımızın anlamı. O tek güzel yönü bekleyişlerimizin. İnsanlığımız özleyişlerimizle alımlı. Yaşantımız özlemlerle güzel. Özlemin buruk bir tadı var. Hele, hele seni özlemenin bir kokusu var. Bütün çiçeklere değişmem. Bir ışığı var, bir rengi var seni özlemenin. Anlatılmaz. Verdiğim bütün acılara dayanıyorsam seni özlediğim içindir. Beklemenin korkunç zehri öldürmüyorsa beni, seni özlediğim içindir.
Yaşıyorsam ve içimde umut varsa yine seni özlediğim içindir. Seni bunca özlemesem bunca sevemezdim ki.
Yarışmamızın ikincisi İ M K B Şehit Umut Sami Şensoy Lisesi'nden Mazlum Çelik.
Sen. Uykuların kaçar geceleri. Bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya. Deli eden bir uğultudur. Başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar, ne yastık. Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağına çaresizliğini ağlarsın. Onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin, niçin yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, için burkulur. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi, düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin.
Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler, acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrinde kendiliğinden. Seni sevdiğimi bir gün anlarsın.
Evet. Sırada yarışmamızın birincisi Adile Onbaşı Meslek Teknik Lisesi'nden Sümeyye Yılmaz.